Pamuk şekeri pamuktan mı yapılır?
Evet. Ay, o zaman ben su çok acı seviyorum. Ben ketçap seviyorum. E, tu, e, turşu, e, turşu salatalık ve ve başka e, ve başka mayonez, e, pilav, tavuk, e, adının e, sebze kekinin seviyorum adını ve başka e, e, salata seviyorum ve başka yok.
Hangi takımlısın Emir?
Trabzonspor. Ben futbolcuyum.
Süpersin.
Ben daha çok iyi bir futbolcuyum. Ben gol atıyorum.
El salla kameraya.
Ahmet.
Biraz daha yüksek sesle söyle bakayım, duymadım.
Ahmet!
Mükemmel. En sevdiğin üç meyveyi bize söyler misin?
Muz, armut, ee, hmm, elma.
Mükemmel. Peki Ahmet hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Ahmet, arılar ne yapar?
Bal yapar.
Peki arılar sence reçel de yapabilir mi?
Yo.
Yapamaz mı?
Evet.
Seni tanıyabilir miyim? İsmin nedir?
Okyanus.
Ne kadar güzel bir ismin var. Mutluluktan havalara uçabilir miyiz?
Sıfırız.
Zıplar mıyız? Nasıl zıplarız?
Yapıyorsunuz.
En sevdiğin üç meyveyi söyler misin bize?
Ee, şiek.
Başka?
Hem muz.
Sence sevgi ne demek?
Efeyes.
Peri. Sen en çok neyi seviyorsun Okyanus?
Annemi.
Arılar ne yapar?
İnsanları, insanları ısırıyor.
Peki arılar ne üretir?
E, havayı ısırıyor gidiyor.
Arılar e, böyle bir şey yapıyor. O yaptıkları şeyi biz yiyoruz. Arıların yaptığı bir besin var. Arılar ne yapar?
Evine gider.
Selam nasıl verilir?
Görüşürüz, selam.
Hadi bize el salla kameraya.